DEM Parti çok ağır bir sınav veriyor şu anda. Ve ben çok büyük tedirginlikle izliyorum. Şimdi herkes şöyle bir yorum yaptı. Aslında Devlet Bey Öcalan'ı meclise çağırarak DEM'in yüzünü göstermek istedi topluma diye. Bütün Türkiye, yani bunların gerçekten barış istemediğini gösterme politikası. Yoksa meclise gideceği falan filan yok. Yani Devlet Bey şunu, ben öyle yüksekten bir alan açayım ki bunlara kıvırıp manevra yapma alanı bırakmayayım ki. Ha, istiyorlarsa gelecekler barışa. İstemiyorlarsa da toplum görecek. Şimdi DEM mevcut sürece inanmayabilir. Bunu anlarım. Çıkar ilan eder. Der ki kardeşim bu üslupla, bu yaklaşımla barış olmaz. En azından şunlara dikkat edilmesi lazım. Ama sen ilk gün çıktın dedin ki teşekkür ederiz Devlet Bahçeli'ye, Sayın Cumhurbaşkanı'na yeni bir yol açtılar. Biz de elimizden geleni yapacağız, varız. Bunu dedikten sonra 2 gün önce MKYK'yı toplayıp o bildiriyi yayınlamak ben barış istemiyorum anlamına gelir. DEM barışı sözcülüğünü yapmayı bilmiyor. Kavganın sözcülüğünü yapmayı biliyor. Bir metin yazdı. O metin herkese bir tedirginlik yarattı. Çünkü şöyle bir tam da Bahçeli'nin istediği bir noktaya doğru çekilmiş oldular. Bak bunlar barış istemiyor. Görüyor musun? Ya sen barış sürecinin başladığı bir dönemde bir metin yazıyorsun. Eski ideolojik kalıplarla halkların kendi kaderini tayin etmek gibi herkesi tedirgin edecek cümleler koyarak Rojava'da bilmem şu kazanımlarımızdan vazgeçmeyiz gibi seni ilgilendiren ne ki? Bırak Rojava kendi hakkını savunsun. Sana ne oluyor? Bunları katarak bir de böyle suçlama doğal olarak bir tedirginlik yarattı. Ben Kürt hareketi içerisinde bunun çok ciddi sorun yaratacağını düşünüyorum. Mesela bunu belki ispat edemeyebilirim. Ama hem Leyla Hanım'ın, Leyla Zana'nın hem Selahattin Demirtaş'ın çok rahatsız olduğunu düşünüyorum o metinden. Yani bu gibi isimler gerçekten barış isteyenler. Çünkü bu metin barış istemiyor. Bu metin Bahçeli'nin değirmenine su taşıyan bir metin. Bu metin Devlet Bahçeli'yi haklı çıkarma metni. Yani Devlet Bahçeli'nin dönüp toplam şunu diyebilecek. Görüyor musunuz? Bak yıllardır beni engel görüyorlardı. Ben şimdi en ucundan bunlara kapıyı açtım. Buna rağmen gelmiyorlar. Diğer taraftan bak kaç gündür memleket geldi bir Kürt sorunu yumağına sarıldı. Kürt sorunu var mı yok mu? Arkadaş deme düşen şu anda toplum kulağını açmış hazır sizi dinlemeye. Dört başı mamur bir Kürt sorunu tanımı. Ne istenildiğini, ne talep edildiğini, toplumun talebinin ne olduğunu en yumuşak, en dikkat çeken bir üslupla anlatacaksın ki aynı zamanda barışı istemeyen görüntü vermekten de kaçınacaksın. Çünkü iktidarı o zaman haklı duruma çıkarmış olursun. Şimdi mesela bakıyorum Hasan Cemal endişeli röportaj vermiş Cansu'ya, Cansu Çamlıbel'e. Bugün Mehmet Yılmaz yazmış DEM'in bildirisinden endişeli. Yani geçmişte kayyum mayyum gibi meseleler olduğunda DEM'e destek vermiş herkeste bir tedirginlik var.
Galiba DEM de barış istemiyor tedirginliği var. Eğer DEM barışı sabote ederse, istiyormuş gibi görünüp aynen Erdoğan gibi söylemde isteyip eylemde istemiyormuş bozucu davranışlarda bulunursa sonu çok ağır olur. Hem Türkiye için çok ağır olur hem de DEM için çok ağır olur. Ve orada Devlet Bey'in tehdidi var ya, yani uzattığımız el tutulmazsa daha katmerli. Ondan sonra yanlarında kimseyi bulamazlar, hiç kimseyi bulamazlar, destek verir kimseyi bulamazlar. Toplum nezdindeki meşruiyetini de kaybeder. DEM'in yapması gereken, burada bir toplum var diyelim ki benle sen, İkimiz toplumu ikna edeceğiz. Toplum nezdinde haklılığımızı korumamız gerekiyor. Bırak Devlet Bahçeli'yi. Ben senin ne dediğine ilgili ben toplum nezdinde haklılığımı korumam gerekiyor. O yüzden DEM'in yapması gereken toplumda şu algının oluşmasına fırsat vermemek. Abi bunlar barış istemiyormuş. Bunların derdi başka bir şeymiş. Baksana el uzatıldığı halde hala kavgayla, lafla, laf dolambaçlığıyla şey yapıyorlar diye. Şimdi iki tane şey olabilir. Gerçekten Devlet Bey DEM'in tırnak içinde gerçek yüzünü göstermek için böyle bir hamle yapmış olabilir. Hayır, gerçekten gelin abi çözelim de demiş olabilir. Biz bunu ancak DEM'in yaklaşımıyla anlayacağız. Ve Kandil'in yaklaşımıyla. Ama hem Tayyip Bey, Cumhurbaşkanı Erdoğan hem de Devlet Bahçeli bu işin gerçekten doğru bir sona varmasını istiyorlarsa Selahattin Demirtaş'ı bırakmaları, hapisten çıkarılması gerekiyor. Çünkü Selahattin Demirtaş'ın yaklaşımına sahip kimse yok DEM'de. İki, bu iş sadece Kandil meselesi değil. Kürt toplum kesiminin de duygusunu bu işin içine almak lazım. Onu ancak Selahattin'le yapabilir. Yani Devlet Bey başlattığı sürecin başarıya ulaşmasını istiyorsa toplum kesimini, Kürtleri bu işin bir parçasına dönüştürecek kişi Selahattin Demirtaş'tır. Onu bir an önce bırakmalar lazım ki bu süreç sağlıklı bir noktaya varmış. O yüzden DEM'in bunu çok ince yürütmesi lazım. Çok ince bir politika. Hem iktidarın şeyine, tavizkar politikalarına teslim olmayıp bunu demokratik bir zemine çekecek. Ama aynı zamanda da barış istemiyormuş, uzatılan eli tutmuyormuş algısının yaratılmasına da fırsat vermeyecek. Diğer taraftan toplumun duygularını yönetmek üzere de Kürt sorunu meselesinin ne olduğunu sarih bir şekilde izah edecek. Edemiyorlar çünkü dediğim gibi kendilerinin de kafası artık net değil Kürt sorunu meselesinde. Eskiden dil yasaktı, onu konu ediyorlardı. Eskiden mesela Kürtçe propaganda yasaktı, onu konu ediyorlardı. Biz kardeşim kendi kimliğimize var olamıyoruz. Varsın artık.
Kürtçe propaganda yapıyorsun, dilini konuşuyorsun, Kürtçe konuşan bakan var, televizyonlarda konuşuluyor. Eskisi kadar vay sokaktaki vatandaşın verdiği tepki söylemiyor. O faşizmin kırıntıları vardı sokakta. Vay işte sokakta biri Kürtçe konuştu da işte adam da duydu, dedik sen niye burada Kürtçe konuşuyorsun? Onlar 3-5 tane soytarı o değil ya da bir polisin yaptığı. Ben genel devlet politikasına dediğimde Kürt kimliği kabul edilmiş. Şimdi bu DEM'i açığa düşürdü. Ne talep edeceğini de bilmiyor. Ana dilde eğitim diyecek, onu da konuşmuyorlar artık neredeyse. Gündemlerinde yok. Yani ortaya sarih bir şey koyamıyor. Doğal olarak toplumun, bak dikkat et, sosyal medyada akşama kadar ya bu Kürtler ne istiyor da devlet vermiyor sorusu dolanıp duruyor. Ya hazır insanlar soru soruyor. Senin zaten 40 yıllık mücadelenin temelinde bu sorunu topluma anlatmak var. Anlat. 3 maddelik, 5 maddelik şunlar olursa biz bu ülkede huzur içinde kendimizi eşit vatandaş görürüz. O duyguya geliriz ve sorun bitmiş olur. Bu ülkede de demokrasi güçlenmiş olur, iç barış sağlanmış olur dersin. Ama 3-4 tane madde. Bunu yapmıyor. Şöyle bir metin yazıyor. Rojava'ya atıf yapıyor. Halkların kaderini belirlemeye atıf yapıyor. İdeolojik kelimelerle ta 20 yıl önceye diz çökmemeye, meydanı boş bırakmamaya, mücadeleyle söke söke hakkımızı almaya. Abi ne yapıyorsun? Çok basit ya. Türkçe çok basit. İlkokul çocuğunun anlayacağı türden 3-5 maddeyle iktidarı açığa düşürecek. Bekliyorlar şu anda. İktidardan adım bekliyor. Sen atsana adımı. Ben mesela endişeye kapıldım. Dedim ki bundan sonra ben savunamam. Ben barış istemeyen bir partiyi savunmam. Bu DEM olsun MHP olsun fark etmez. Benim gibi işte diyorum ya, Hasan Cemal endişeye kapılmış, Mehmet Yılmaz yazıyor, başkaları yazıyor. Arkadaş ne yapıyorsunuz? Yani sen toplum nezdinde meşruiyetini kaybetmeyecek bir dil, üslubu bul. İktidar muhtemelen seni kötü göstermek isteyebilir. Düşmeyeceksin ona. Düşmeyeceksin. Bu kadar basit. Politika bu zaten. Fırsat bu. Ama sen ortaya böyle bir metin koyup benim gibi takip edeni bile tedirgin edersen halka ulaşman teknik olarak mümkün değil. Ama tekrar söylüyorum. Eğer bu süreç başarısızlığa ulaşırsa daha sert bir otoriterliğe gider. Hem Türkiye çok kaybeder. Yani Tayyip Bey yumuşaklıkla sağlayamadığını baskıyla, tehditle, zorbalıkla sağlamaya kalkarsa orada ne DEM kalır, ne belediyeler kalır, ne hiçbir şey kalmaz. Ve Türkiye'de kaybeder, hepimiz fena halde kaybederiz. O yüzden DEM'e çok büyük iş düşüyor burada.